Denizli'nin ne olacağı belli değil miydi? Merkez Efendi'nin yüzde doksanı C H P zaten. yüzde onu mu on beşi mi yirmisi cartı curtu dedim mi A K P'de hani <laughs> aslında tam tersi olması lazım değil mi? TOKİ taraftarındaki, bizim bu garaj taraftarındakiler C H P olması lazım. Daha zor durumda olduğu için. Biz burada A K P'ye oy vermemiz lazım ama tam tersi oluyor. Birisi şükür politikası yürütüyor. Bizse daha çok politikası yürüttüğümüzden mi oluyor bilmiyorum. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Adamlar şükür etmesini biliyor da ondan mutlu mu oluyorlar? Biz yetinmesini bilmiyoruz. Ondan mı C H P oyu verip duruyoruz? Her türlü ihtimal var. Bilemeyiz yani. Şimdi bunun hakkında bir detaylı analiz yapmam gerekecek size, değil mi? Bunun için de çalışmam lazım. Bakın arkadaşlar. Aklıma ilk gelenleri söylerim. Bu iş yani sizin çıkarınıza göre olacaksa olmasın zaten. Bir memur gelir çıkarınızı bozar. Bir memur gelir çıkarınızı sağlar. Hangi partiden olduğu önemli değildir bunun. İnsana bağlı. Siz yani bunu kavrayamayacak düzeyde değilsiniz. Bir anlasanız aslında o, o partidense ve aynı şeyi düşünmek zorunda değiller. Sana kıl kapmıştır, aynı partidensindir ama aynı sana kıl kapmıştır, sana kumpas da kurabilir. Her şey olabilir. Bu parti seni korumaz. Bazı insanlara karşı korumaz. İşte bu bazı insanlar sana denk geldi mi boku yersin. Öyle yani. Sinan Oğan'mış kardeşim ya. Sinan Oğan'ın oyu bir oy zaten. Allah'ım yarabbim ya. Yani bu iki seçimde bir oy olacak. Bir oy farkla mı belirlenecek? Ya bırak Allah için ya. Orada yüzde beşlik bir fark var. Ve o yüzde bir fark bir oy demek değil yani. Onu öğrenin yani ilk başta. sıfır nokta bir oy bile olsa o bir oy demek değil. Onu öğrenin. O yüzdelik o. O sıfır nokta bir belki de yüz tane oya tekabül ediyordur. Yani belki de bilemeyiz. Belki de on tane oya tekabül ediyordur. yirmidir, otuzdur, kırktır, ellidir bilemeyiz yani. <laughs> Sinan Oğan'ın kim olacak? Çok mu önemli? Affedersin, bir oy bir oy. Bir oy bir oydur. Sen böyle gruplarsan o zaman sıkıntı olur işte yani. Böyle sırayla sen bir oy bir oy bir oy bir oy bir oy. Onlar konuşuyor, komple oy olmuş. Bir düzine oy olmuş yani. O zaman sıkıntı. Ama bir oydan bir şey olmaz. Ha, bir oy bir oydur ama çok da bir oy kafaya takmayın yani. Ben kime vermişim, boş atmışım, dolu atmışım, C H P, A K P, M H P, D, H D P filan. Bırak Allah için ya. <laughs> Sinan Oğan kildisim diye. <laughs> Hiç de kildisim olduğu yok. Bir oy bir oydur. Hiç de onun etkisi olmaz. Hadi bakalım.
Boşaltacağım. <laughs> Bu kadar süre beklettim bak sizi. <laughs> Boşaltacağım çünkü. Şaka yaptım. Bilmiyorum. Boşaltacağım. Hadi bakalım.